Merhaba, ben Mutlu Akgün. Avon Aktif Pilates topuyla bugün bütün vücudumuzu çalıştıracak egzersizler yapacağız. Belimizin tamamen yerde olduğuna emin olduktan sonra topu iki ayağımızın arasına yerleştiriyoruz. Bacaklarımız doksan derece. Eğer belimiz havaya kalkıyorsa dizlerimizi kendimize doğru çekmemizde hiçbir sıkıntı yok. Eller başın arkasında ve dirsekler açık şekilde. Öncelikle güzel bir nefes alıyoruz. Nefesi verirken karnımızı sıkarak yukarıya doğru kalkıyoruz ve bacaklarımızı geriyoruz. Ve tekrar yatarken nefesi almaya devam ediyoruz. Sadece karnımızda değil, aynı zamanda bacaklarımızda da etkili bir çalışma. Bacak kaslarını, özellikle ön bacak kaslarını güçlendirmek için uygulayabileceğiniz güzel bir egzersiz. Hareketten kontrollü bir şekilde çıkarak tamamlıyorsunuz. Şimdi sırt ve bel egzersizi çalışacağız. Ayaklarınızın, ayak parmaklarınızın altının sağlam bir şekilde yerde olduğundan emin olun. Kalçanızı pilates topuna yaslayın ve ileriye doğru gönderin. Dizleriniz gergin, karnınız içeride ve kuyruk sokumunuzu aşağı doğru bastırın. Öncelikle güzel bir nefes alıp nefesi verirken sırtı yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefesimi alırken yavaşça yatıyorum. Bel bölgesinde ağırlık oluşmaması için karnınızı iyice sıkmalı ve kontrollü bir şekilde yapmalısınız. Hiperekstansiyona doğru gitmek bel sakatlıkları olanlar için sakıncalıdır. O yüzden daha küçük açılarda kalabilirsiniz. Aynı egzersizin bir değişik formu. Sırt kaslarınızı da kuvvetlendirecek. Ve hareketten yine kontrollü bir şekilde çıktık. Bir bacak egzersizi eklemek istiyorum.
Kalçamızı topa doğru yaslıyoruz fakat gövdemiz yüksek. Asla gövdeyi yatırmadan. Uzun tutarak dirseği koyup bacağımızı yerleştiriyoruz. Ayak parmaklarımızı iyice kendimize doğru çekip dizlerimizi, kaslarımızı sıktık. Burada bacağı yukarıya doğru kaldırıyorum ve indiriyorum ama yere değmiyor. Bacağımı yukarı kaldırırken gövdemi hala yukarıda tutuyorum. Bu hareketle basenlerinizde incelme sağlayabilirsiniz. Dizlerinizin kırık olmamasına özen göstermeniz gerek. Buradan da biraz daha ileri seviye bir egzersiz yapacağız. Jackknife dediğimiz bir egzersiz. Kolları, karnı kuvvetli olanlar için özellikle önerdiğimiz, kendimizi biraz daha zorlayabileceğimiz bir egzersiz çalışacağız. Yine kalçamız topa yakın, ağırlığını üstüne bırakarak yavaş yavaş kendimizi yürütüyoruz. Ellerin omuzların altında olduğundan emin olmanız gerek. Dizleri göğsüme doğru çekiyorum ve uzatıyorum, sıkıyorum. Bel çukuruna dikkat etmek lazım. Onun için karın ve kalça sıkı. Daha fazla egzersiz için Avon Türkiye YouTube kanalını izlemeye devam edin.